Düzce Valiliği tarafından Düzce Belediyesi, Düzce Üniversitesi işbirliğiyle düzenlenen Dijital Okuryazarlık ve Dijital İletişim Becerileri Proje Eğitimi'nin ilk gün programı Düzce Üniversitesi'nde gerçekleştirildi. Programa Düzce Valisi Selçuk Arslan ve eşi Pınar Arslan, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, protokol üyeleri, kamu kurum ve kuruluşlarının yöneticileri, davetli konuşmacılar, akademisyenler ve öğrenciler katıldı.
Kurumların çalışmalarının vazgeçilmez bir parçası olan iletişim çalışmaları, günümüzde kamu kurumlarının kendilerini kamuoyuna anlatmak, faaliyetleri konusunda vatandaşları bilgilendirmek ve vatandaşların desteğini almak gibi daha birçok konuda kullanılmaktadır. Sosyal medya kanallarında yer almak ve sosyal medya kanallarını etkin kullanabilmek, yeni medya içeriklerinin nasıl okunacağını bilmenin yanı sıra dijital iletişim becerilerine sahip olmak büyük önem taşımaktadır. Dijital okuryazarlık ve dijital iletişim becerileri, yeni iletişim paylaşım teknolojilerinin ve ortamlarının niteliklerini kavramak, kültürel özelliklerini bilmek ve yeni medya diline hakim olmak demektir. Bu projenin vizyonunu da tam olarak bu anlayış oluşturmaktadır. Düzce'de yer alan kamu kurum ve kuruluşlarının sosyal medya platformu sorumluları, çalışma arkadaşlarımız, kamu kurum kuruluş yöneticilerimiz dahil olmak üzere tüm gruplara dair paylaşım ve anlatıları kapsamımızda görüyoruz. Bir şeyin olumsuzluğundan korunmanın yolu onun doğruluğunun tam olarak bilmesiyle mümkündür. Projenin fayda getirmesini umuyor ve tüm paydaşlarımız, katılımcılarımız, eğitmenlerimiz, çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Düzce merkeze bağlı Gölormanı köyünde bulunan bir nalbur dükkanında yangın çıktı. İki katlı binanın alt katında başlayan yangın kısa sürede büyüyerek çevredeki çamlık alana da sıçradı. Olay yerine hızla intikal eden Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri yangını kontrol altına alarak söndürdü. İtfaiye ekiplerinin başarılı müdahalesiyle yangın daha fazla yayılmadan söndürüldü. Yangında iş yerinde maddi hasar meydana gelirken herhangi bir can kaybı yaşanmadı. Düzce Belediyesi itfaiyesinin hızlı ve etkili müdahalesi daha büyük bir felaketi engelledi. Yangının çıkış nedeni henüz belirlenemezken olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Yangın Gölormanı köyünde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Vedat Koç'a ait nalbur dükkanında belirlenemeyen bir sebeple yangın çıktı. Alevlerin yükseldiğini gören vatandaşlar durumu Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne bildirdi. İhbar üzerine bölgeye ulaşan ekipler bölgede söndürme çalışmalarına başladı. Dükkanın üst katında bulunan evlere yangının sıçramaması için itfaiye ekipleri yoğun mücadele verdi. Yaklaşık bir saatlik çalışmanın ardından yangın kontrol altına alınırken dükkanda maddi hasar oluştu. Konu ile ilgili olarak inceleme başlatıldı. Yangın Kuzey Çevre Bağlantı yolunda meydana geldi. Alınan bilgilere göre Düzce'den Çamköy istikametine seyir halinde olan 06 FS 434 plakalı damperli kamyonun fren balatalarından dumanların yükseldiğini gören sürücü aracı emniyet şeridine çekerek araçtan ayrıldı. İhbar üzerine bölgeye Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri sevk edilirken araç alev topuna döndü. Güzergah üzerinden geçen sürücüler yangın söndürme tüpleriyle müdahalede bulunmasına rağmen alev alev yanan damperli kamyondaki yangını itfaiye ekipleri söndürdü. Kamyonun kabin kısmı tamamen kullanılmaz hale gelirken yangın sebebiyle tek şeritten verilen yol aracın kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü.
Harfiyat yüklü kamyon efendim alevler içinde, gördüğünüz gibi itfaiye arabasını bekliyoruz. Birkaç tane yangın tüpü sıktık ama maalesef ki fayda vermedi. İtfaiye aracı da daha yeni ulaşmaya başladı ama kamyon artık tamamen kullanılamaz bir hale geldi. Şu an istikametimiz Ankara Kaynaşlı Düzce istikameti. İtfaiye aracı da daha yeni ulaştı. Maalesef 3 tane yangın tüpü sıktım ama çok fena bir şekilde tutuşma oldu. Geçmiş olsun arkadaşımıza. Evet, Kaynaşlı Ankara yolu Düzce istikametinde harfiyat yüklü kamyonun tutuşması neredeyse tamamen artık efendim gitmek üzere kamyon. Geçmiş olsun dileyelim. Hakikaten acı verici bir olaydır tabii ki. Maalesef bunları da yaşıyoruz. Çok çok geçmiş olsun. Düzce istikameti efendim Kaynaşlı mevkiine çok yakın bir yerde.
Şimdi itfaiye müdahale edecek yangına. Halen su veremediler maalesef. Evet, daha yeni. Şu an araç tamamen yanmaya başladı. Hakikaten çok kötü bir şey arkadaşlar. Kimsenin başına gelsin istemeyiz ama şunu da bir gördük. Maalesef ki hiçbir aracımızda yangın tüpü yok arkadaşlar. Yangın tüpü olsaydı kamyon bu şekilde olmazdı. Evet, itfaiye müdahale etti. Evet, çok çok geçmiş olsun kardeşimize.
Düzce Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince bir ikamette özel yöntemlerle uyuşturucu madde üretildiğine dair bilgi edinilmesi üzerine operasyon düzenlendi. Operasyonda 350 gram esrar, 11 kök Hint keneviri ve esrar maddesi üretmek için kullanılan muhtelif teknik malzemeler de ele geçirildi. Uyuşturucu madde ticareti yapmak ve 2313 sayılı yasaya muhalefet suçundan işlem yapılan ve 4 ayrı suç kaydı bulunan MET isimli şahıs Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından gözaltına alındı. Düzce Belediyesi Çocuk Üniversitesi Anaokulu öğrencileri 14 Şubat Sevgililer Günü'nde Doğa Sevgisi temasıyla örnek bir projeye imza attı. Doğa Bilimleri Atölyesi derslerinde öğrendikleri doğal yaşam sürekliliğini desteklemek ve korumak konularında uygulama yapan öğrenciler öğretmenleriyle birlikte Korugöl Tabiat Parkı'nı ziyaret etti. Kış mevsiminde doğal hayatta yaşamlarını sürdüren hayvanlar için barınma alanı ve yiyecek hazırlığı yapan minikler atık malzemelerden tasarladıkları Böcek Oteli isimli küçük barınma noktalarıyla doğada diğer hayvanlar için mamalar hazırlayarak farklı noktalara bıraktı. Ayrıca yine atık malzemelerden kuş yuvaları da yapan öğrenciler içine yem koyarak yuvaları uygun ağaç dallarına yerleştirdi. Öğretmenleriyle hem doğal yaşam üzerine sohbet eden hem de doğada yaşayan hayvanların korunmasına destek olmak için neler yapılacağı konusunda uygulamalı olarak tecrübe eden öğrencilerin mutluluğu da gözlerinden okundu.
Tamam, birazdan veririm ben sana, olur mu?
Ben böcekten çok
Bir dakika, şu tarafını çevirmemiz lazım. Dur. Tut. Nehir. Yok, koy tatlım, tamam mı? Yavaş, acele etme.
Biri burada, biri orada.
Düzce Belediyesi Belmek Kursları Resim Atölyesi'nin son ziyaretçileri, Mevlana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Öncesi, Uygulama Okulu, Anaokulu öğretmen ve öğrencileri oldu. 14 Şubat Sevgililer Günü kapsamında düzenlenen ziyarette Sevgi Günü'nde Sevginin Peşinde temasıyla minik öğrencilere resim atölyesi hakkında bilgi verildi. Hünerlerini sergilemeleri için uygulama yaptırıldı. Resim atölyesinde eğlenceli vakit geçiren anaokulu öğrencileri daha sonra sinema gösterimine katıldı. Birlikte film izleyerek güzel vakit geçiren öğretmen ve öğrenciler Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezi'nde kendilerini ağırlayan Belmek temsilcilerine teşekkür etti.
Kelebek yok.
Ben oraya oturacağım. Yine buraya oturacağım.
Evet, hadi gelin bakalım.
Kocaman en yukarı kalpleri görün. Bir kalpleri görün.
Bolu Köroğlu İlkokulu'nda 1B sınıfı öğretmeni Esengül Acar, alfabedeki 29 harfi minik öğrencilere eğlenceli ve unutulmaz bir şekilde öğretti. Okulun ilk döneminde her harfi farklı etkinliklerle tanıtan Acar, öğrenme sürecini keyifli hale getirdi.
Köroğlu İlkokulu'nda 1B sınıfı öğretmeniyim. İsmim Esengül Acar. Bu yıl öğrencilerime harfleri öğretirken her harfte sınıfıma o harfle başlayan hayvanlar, müzik aletleri, farklı meslek gruplarından kişiler, yiyecek, içecekler getirdim. Bu öğrencilerimde hayvan sevgisini, müzik sevgisi, sağlıklı beslenme alışkanlığı, çocukların el becerilerinin gelişmesini, sosyalleşmelerini sağladı. Çocuklarım her harfte bir drama etkinliği yaptılar. Çocuklarda tiyatro sevgisini oluşturdu. Çocuklarım da bu heyecanlı, eğlenerek öğrenme velilerim tarafından da olumlu karşılandı. Amacım burada hem eğlenerek öğretmek hem de farklı kazanımları bir arada vermekti. Çocukların her gün okula heyecanlı gelmesi, öğrenme heyecanı, her harfi kolay ve severek öğrenmeleri beni de mutlu etti. Seneye birinci sınıf okutacak arkadaşlarım aynı etkinlikleri bizler de yapmak istiyoruz. Çok güzeldi. Sizi takip etmek, sizi izlemek biz de keyif aldık dediler. Yani herkes tarafından olumlu karşılandı. Ben de keyifle çocuklarıma okuma yazmayı öğretmiş oldum. Keyifle okula geliyorlar. Hiç sıkılmadılar bu süreçte. Velilerim ödev yaptırmakta hiç zorlanmadıklarını, Her harfi söylediğimde hemen o harfle ilgili yaptığımız etkinlik akıllarına geliyor ve harfleri unutmadılar çocuklar. Öğrencilerimi en çok şaşırttığım hayvanlar oldu. Sınıfıma ördek getirdim Ö harfinde. K harfinde kedi, kuş getirdik. H harfinde horoz getirdik. T'de tavşan getirdik. C'de civciv. Müzik aletlerinden çocuklarımın hiç görmediği, duymadığı V harfinde violensel getirdik. P'de piyano, Z'de zurna, G'de gitar. Tekrar meslek gruplarından J harfinde jandarma, jandarma velilerim geldi. P'de polislerimiz geldi sağ olsunlar. Bu süreçte velilerim de çok destek oldular. Okul müdürüm çok destek oldu. Hepsine teşekkür ediyorum. Evet çocuklar, şimdi okuma yapacağız. Kim okumak ister? Evet, Asya oku bakalım.
Okulu sonbaharda açılır, bilgilerle donatılır, güneş gibi ısıtır. Kardeşim bir çatı altındayız. Hep el ele, can cana.
Bolu'da yaşayan 4 çocuk annesi Fatma Akdağ, oğlu İbrahim'i 1999 yılında 10 yaşındayken trafik kazasında, eşini ise 3 yıl önce kaybetti. Eski atletizm sporcusu olan kızı Elif ise 8 yıl önce geçirdiği trafik kazasında yaralanarak spor hayatına veda etmek zorunda kaldı. İki oğlunu evlendiren Akdağ, yaralanma sonucu fiziksel sıkıntılar yaşayan kızıyla birlikte yaşam mücadelesini sürdürüyor. Tüm zorluklara rağmen hayata karşı mücadelesinden vazgeçmeyen Akdağ, soğuk sıcak demeden el emeğiyle ördüğü patik, kese, kıyafet ve süs ürünlerini aşağı çarşıda satarak hem kızına bakıyor hem de evinin geçimini sağlıyor.
Eşimi kaybettim, 3 yıl oldu. İşte bunlar, bu el emeğin göz nuruna ben kendim iki tane düğün yaptım. Oğlanı evlendirdim. Bir kız çocuğum milli sporcuydu, işte kaza yaptı. Bu şeyle emeklerimle bunları da okulunu okuttum, düğünlerimi yaptım. Kendi emeklerim bunlar benim. Bunları yapıyorum ediyorum ama işte zor. Şartlar zor yani, işler olmuyor. Sıkıntıdayız biraz. Maddi durum bak daha siftah etmedim. Hani ihtiyacım olmasa gelmem yani. Bak soğukta hastalığımına geldim, ihtiyaç var ya. Eşimin bir emekli maaşı var.
Dul eşi olduğum için yani bir maaşla geçiyor iki kişi. Ona da maddi durumda ona da yardımcı oluyorum. O da yetinemediği yerde ben de destek çıkıyorum çocuğuma. Burada da örüyorum, burada soğukta örüyorum. Evde örmeye fırsatım olmuyor çünkü mecbur sabah buraya gelmek zorunda kalıyorum. Akşama da buradayım yani. Eğer hani patiklerim var, sabun bezlerim var, çorapları var. Bak normalde bak şu çocuklarım şuna, bunları görebiliyor musunuz? Bunlar falan daha iyi gitmesi lazım ama yok, işler durgun. Bunları 150-200 diyorum yani. Düğün yapanlar bazı hani toptan alanlar olursa 200 diyorum. Normalde parakende alırlarsa 150 falan diyorum, anladın mı? Ve hani makine örgüsü değil, el örgüsü. Bunlar kalın iplerle örüyoruz. Ama bunlar kullanışlı olur yani. Sıcak, kış günlerde sıcak tutar. Ya aylık ortalama çocuğum daha çatlasa 10 lira falan olmuyor yani. Çünkü bak daha bu haftada bir, daha bak dün siftah etmeden gittim, bugün de siftah etmedim. Halkinde oldu yani. El emeği göz nuru ama eller tutmuyor soğukta. Bu işe başladım yani.
Olay 16 Ocak'ta Çıkınlar Mahallesi Doktor Sadık Ahmet Caddesi'nde meydana geldi. Ev sahibi NG ile oğlu EG ve kiracıları MŞ arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesiyle EG ile MŞ kavga etmeye başladı. Ev sahibi NG'nin yanında bulunan silahı çıkartmasıyla kiracı evden uzaklaşmaya çalıştı. MŞ'nin peşinden koşan NG defalarca ateş etti. MŞ silahtan çıkan kurşunların bacağına isabet etmesi sonucunda yaralandı. MŞ ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. NG ile oğlu EG de gözaltına alındı. Bu anların cep telefonu ve güvenlik kamerasına yansıyan görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde ev sahibi NG ve oğlu EG'nin kiracı MŞ ile tartıştığı, ardından yol kenarında kovalamaca şeklinde devam eden kavgada NG'nin belinden çıkarttığı silahla kiracıya defalarca ateş ettiği anlar yer aldı. Yangın Bolu Mengen yolu üzerinde bulunan Şahbazlar Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ormanlık alanda elektrik direğinden kaynaklı örtü yangını çıktı. Kuru otların bulunduğu bölgedeki yangın kısa sürede geniş bir alana yayıldı. Dumanları fark eden köylüler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda arazöz sevk edildi. Olay yerine gelen ekiplerin uzun uğraşları sonucu kontrol altına alınan yangın sonucu yaklaşık bir dönümlük alan zarar gördü.
Gelin. Ekip görünecekse.
Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Yeni Doğan Mahallesi 1522. sokak üzerinde giriş ve çıkışta ikişer tane atık konteyner olmasına rağmen yerlere çöp atanlara sinirlenen bir kişi çöp çöpe atılır lan ayı yazılı kağıtları sokaktaki aydınlatma direklerine ve duvarlara asarak sitem etti. Yazıyı görenler ise kişinin haklı isyanına destek verdi. İnsanların boş bulduğu yerlere çöp attığını aktaran mahalle sakini Cevdet Altınay şöyle konuştu.
Yeni Doğan Mahallesi'nde oturuyorum. Valla vatandaşı bıktırdılar demek ki. Adam o kadar zora geldi ki onu yazıp asmak zorunda kaldı. İnsanlarımız duyarsız, çöpü her yere atabiliyorlar. Her boşluğa çöp atıyorlar. Yazık günah, bu memleket bizim memleketimiz. Adam en sonunda sabrı taştı demek ki, yazıyla ifade etmeye çalıştı düşüncelerini. Ya başta tabii insanların duyarsızlığı, sonra da denetimsizlik geliyor. Ben yetkililerin bu konuda duyarlı olmasını istiyorum. Mahalle aralarına, mahalle işlerine girip bakmaları veya gelip en azından haftada bir iki kez kontrol etmeleri daha uygun olur.
Yapmış. Normalde bizim insanımız böyle tepki vermez ama bu aslında bir tepkinin dışa vurumu. Çünkü biz her yaptığımız işte doğru olmadığı için, çöplerimizi sağa sola attığımız için vatandaş da buna bir tepki olarak bunu vermiş.
Çok normal bir şey yani. Çünkü yapanın yanına kar kaldığı için Türkiye'de maalesef kontrol mekanizması ve adalet mekanizması çalışmadığı için bu tepkiyi ben çok normal, aslında çok da düşük profilli buluyorum. Yani bunun daha da ileriye gitmesi lazım. Bence ayıların daha çok çoğalacağını düşünüyorum. Yani ne diyebilirim ki? Bu toplum iyi şeyler hak ediyor ama maalesef denetimsizlik, her yerde olduğu gibi liyakatsizlik burada da kendini gösteriyor.
Sakarya'nın Karasu ilçe merkezinde eline aldığı koltuk değneğiyle sakat numarası yaparak insanların duygularını istismar eden dilenci zabıtadan kaçamadı. Sakat ve hasta rolü yaparak dilenen şahıs zabıta ekiplerini görünce bir anda adeta maraton koşucusuna döndü. Yürümekte zorluk çeken şahsın elindeki değnek ile birlikte hızla koşarak bölgeden uzaklaştığı anlar güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Ekipler peşine düştükleri dilenciyi bir süre sonra yakaladı. Üzerinden bir miktar para çıkan dilenciye kabahatler kanunu çerçevesinde idari para cezası uygulandı.